Beri gel, daha beri, daha beri. Bu yol vuruculuk nereye dek böyle? Bu hırgür, bu savaş nereye dek? Sen bensin işte, ben senim işte. Ne diye bu direnme böyle? Ne diye? Ne diye aydınlıktan kaçar aydınlık? Ne diye? Topumuz bir tek olgun kişiyiz, bir tek. Ne diye böyle şaşı olmuşuz? Ne diye? Zengin yoksulu hor görür. Ne diye? Sağ soluna yan bakar. Ne diye? İkisi de senin elin, ikisi de. Peki kutlu ne, kutsuz ne? Topumuz bir tek inciyiz, bir tek. Başımız da tek, aklımız da tek. Ne diye iki görür olup kalmışız şu iki büklüm gök kubbenin altında, ne diye? Sen habire gevele dur bakalım. Habire usul boylu birlik çam ağacı de. Sonu nereye varır bunun? Nereye? Şu beş duyudan, altı yönden varını yoğunu birliğe çek. Birliğe. Kendine gel. Benlikten çık, uzak dur. İnsanlara karıl, insanlara. İnsanlarla bir ol. İnsanlarla bir oldun mu? Bir madensin, bir ulu deniz. Kendinde kaldın mı? Bir damlasın, bir tane. Erkek aslan dilediğini yapar, dilediğini. Köpek köpekliğine de durur. Tertemiz can, canlığını işler. Beden de bedenliğini yapar. Ama sen canı da bir bil, bedeni de. Yalnız sayıda çoktur onlar alabildiğine. Hani şu bademler gibi, bademler gibi. Ama hepsinde yağ bir. Dünyada nice diller var, nice diller. Ama hepsinde anlam bir. Sen kapları, testileri hele bir kır. Sular nasıl bir yol tutar gider. Hele birliğe ulaş. Hırgürü, savaşı bırak. Can nasıl koşar, bunu canlara iletir.